Koç ve yükselen burcu Koç olan sevgili arkadaşlar, 28 Haziran 4 Temmuz haftasındayız. Evet, bu hafta Güneş aile evinizde, Venüs ve Mars Aslan Burcu'nda 5. evinizde seyrine devam edecek. Merkür hala İkizler Burcu'nda. Üstelik bu hafta yaşadığımız güneş tutulması derecesinde olacak ve 3. ev konularınızı size aktifleştirecek. Yakın çevre ilişkilerinizde yaşadığınız durumlar, kardeş ilişkileriniz varsa eğer ya da belki biraz daha eğitimle ilgili konular ön plana çıkacaktır. Ve haftanın geneline baktığımızda tabii ki de Satürn'ün Mars'la karşıtlığı ve bizim fenomenimiz Uranüs'ün Satürn karesi de aktif olacak. Bu durumda hani bu koç burçları nasıl etkileyecektir? En fazla gündeminiz ilişkiler bazında olacaktır. Aşk hayatı olabilir. Biraz daha yaratıcılık dediğimiz para piyasaları, finansla ilgili konular burada bir gerginlik, bir manipüle halinde olabilir. Biraz da Satürn'ün tabii ki o Mars karşıtlığı yanında Venüs'te olduğu için elbette ki biraz daha sizin duygusal anlamdaki o duygu bağı kurduğunuz ilişkilerinizi, sevdiğiniz insanları, çocuklarınız da olabilir bunlar, aşk hayatınız da olabilir. Oralarda bir kararsızlık varsa, bir belirsizlik varsa burayı daha önemli hale getirecek bir hafta olabilir. Yani bir süreci tamamlamak için önemli bazı gelişmeler olabilir burada. Onun dışında evet, hafta sonuna doğru Ay Boğa burcuna geçecek. Bu maddi anlamda parasal kaynaklarınızla ilgili yine Uranüs'ün Satürn'le olan karesi tetikleyeceği için buradaki Ay tabii yine ilişkilerinize bağlı olarak aslında ben daha fazla burada finansal konuları dikkate almak istiyorum. İşte dijital paralar olabilir, para piyasaları, borsa olabilir ya da ne bileyim değerli diğer para kazandıran madenler olabilir. Eğer bunlarla ilişkileriniz varsa bu yönde bir ticari beklenti veya buralarda hayatınızı hani sürdürüyorsanız çok daha temkinli olun. Özellikle Perşembeden sonra burada çok ani iniş çıkışlar olabilir. Beklenmedik yönde bazı değişimler olacaktır. Çünkü gündemi aslında süreci değiştirecek hızlı bir hafta olduğu için dolayısıyla bu alanda önemli şekilde yön değiştirebilir. O yüzden burada dikkatli olmanızı çok tavsiye ediyorum size. Ve sizin için tabii ayın Koç burcunda seyrettiği Perşembe ve Cuma günü yine belirleyici olabilir. Mars'a tabii ayın buradan geçerken ve Venüs'e yapacağı uyumlu açılar size faydalı olabilir. Yani Perşembe ve Cuma günü doğum haritanızın tabii ki aldığı etkiye göre mesela diyelim ki ilişki, işte aşk hayatı, flörtler, bu bakımdan ciddi güzel gelişmeler, sürpriz haberler, ani böyle seyahatler diyelim.
Meydana gelebilir. Dediğim gibi doğum haritanız eğer etki alıyorsa. Ama bunun yanında Satürn'ün retro ve tabii ki 11. evinizden geçtiğini eğer varsayarsak burada da bazı gidişatta blokajlar, olmadık bir şekilde bir engel çıkmasına da sebep olacaktır. Bilhassa ilişkilerinizi yöneten gezegen tabii Venüs 7. evinizi yönetiyor. Bu Aslan Burcu'nda olduğunda biraz daha iddialı, kararlı, heyecanlı da olacaktır. Yani size biraz heyecan da katacaktır. Tabii bunun yanında sürpriz tanışmalar da olabilme ihtimali var mı? Var. Çünkü Uranüs en fazla maddi alandan geçerken parayla aşkı sanki bir arada bulabilme fırsatı veya kazanırsan da ikisini birden, kaybedersen de ikisini birden diyebileceğim bir hafta olarak size geri gelebilir bu hafta. Aile içi dinamiklerde böyle beklenmedik ufak tefek de olsa sürpriz bazı gelişmeler olabilir. Ama lütfen bu hafta karşınıza çıkan durumlarda biraz daha kabullenici olmayı tercih edin. Biraz daha isyankar olmak burada. İşte kabul etmemek, asi gelmek, sonuçları değiştireceğini zannetmiyorum. Aslında var olanı kabul ederek o günün, o anın şartlarına göre davranmak, ilerlemek çok daha mantıklı olacaktır. Sevgili koçlar, güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum ve farklı bir hafta olabilir. Hiç beklemediğiniz yön değişiklikleriyle karşılaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Lütfen videoya like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.